Sen atla şimdi. Atlayamam bunu da.
Polisin örttüğü battaniye kazazedeyi çekilen görüntülerse izleyenlerin içini ısıttı. Malatya-Sivas karayolu Gürün ilçesinde kar nedeniyle kayganlaşan yolda kayan tır yan yattı.
Basma direkt oradan. Bak bak açarsa altında ezilirsin manyak. Biliyorsun bak.
Kaza Kaynarca köyü yakınlarında meydana geldi.
Aşağı at at aşağı.
Pınarbaşı istikametinden Gürün istikametine giden RÇ idaresindeki 35 ANS 404 plakalı tır, kar nedeniyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yan yattı.
Teşekkür ederiz abi. Bizi kurtardığınız için Allah razı olsun.
Kazada kimse yaralanmadı. Malatya-Kayseri karayolunda da ulaşım bir süre tek şeritten sağlandı.
Zaten karma. Geçmiş olsun.
Öte yandan polis memurunun üşümesin diye tır içerisinden çıkan sürücünün üzerini battaniyeyle örtmesi yürekleri ısıttı. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.